Evet, burası da Mescid-i Nebevi'nin içi. Aynı Kabe'deki gibi burada da böyle sınıflar var ve alimlerden ders alıyorlar. Bunlar kayıtlı dersler değil. Mesela şurada bu hocamız sadece Fatiha'yı öğretiyor. Gelen herkese öğretiyor. Bak şunlar Türk grubu. Herhalde Mahmut Efendi cemaatinden olabilirler. Fatiha'yı bu adam, ben yarım saat kırk beş dakikadır izliyorum. yüz kere belki tekrar etti. Ya bu oturanlar değişiyor. Talebeler sürekli değişiyor. Hoca aynı. Ya hoca olmak böyle bir şey demek. Yani sabırla ilgili. Fatiha yedi ayet. Bakın sırayla tek tek dinliyor herkesi. Hatalarını düzeltiyor. Sonra başa dönüyor. Ayet ayet yapıyor bu işi. Ee, diğer hocalar da öyle ama bu şu an Fatiha'yı çalışıyor anladığım kadarıyla. Ve bunu duyan herkes de oturuyor. Teklifsiz oturabiliyorlar. Çok güzel uygulama bence.